Benim bir dayım yok. Yani benim annem iki kız kardeş. Birisi gelse dese ki ya işte senin filanca dayın arkanda dimdik yani. Sen niye böyle sıkılıyorsun ki dese. Benim böyle bir dayım var mı? Yok. Yani bir yere dayandıramadığım için o sıkıntıyı yaşarım. Arkanda Allah var. Bu kadar sıkılmaya gerek yok. Eğer Allah'a iman hakiki manada kalpte yoksa, işte dayım yok. Söylediğin boşa gitti. E ben diyorum ki abi Allah'a tevekkül et. E adamın kalbinde Allah yok, iman yok. Ya da seviyesi noktasında çok aşağıda olduğundan tevekkül edeceği şey onu ezmiş, dayandıramamış. Dostum sen Allah'a dayan dediğimizde kalpte Allah Azze ve Celle'nin varlığı yeterli ölçüde sübut bulamadığından dayanacak yerde ortada olmuyor. Yani tevekkül et cümlesi aslında iman et cümlesi gibi. Eğer iman etmişsek tevekkül edebiliyoruz. Bu konuyu destekleyen esas konu tevekkülün olmazsa olmazı olan imanı billah. Yani bir kişi imanı billah denilen meselede varlığı tatmin olacak ölçüde kalbine oturtmadıktan sonra o kişiye bir Allah var desen, ona dayan desen, tevekkül et desen söz tesirsiz kalıyor.